Merhaba arkadaşlar. Case ifadesi ve Visualization'ı kullanarak beraber bir proje yaptım. Projemde bir Start Stop butonu yardımıyla motor kontrolü yapılacaktır. Motor Start butonuna basıldığında çalışmaya başlayacak ve 10 saniye çalışıp kendiliğinden duracaktır. Stop butonuna basıldığında hangi zaman değerinde olursa olsun motorum duracaktır. Zamanlayıcının zaman değeri 0-2 saniye aralığındayken yeşil lamba yanacak, 2-4 saniye aralığındayken sarı lamba yanacak, 4-6 saniye aralığındayken kırmızı lamba yanacak ve kalan sürede tüm lambalar sönük kalacaktır. Visualization'da yeşil, sarı ve kırmızı lambamı tanımladım. Start Stop butonumu da bağladım. Değişiklik anında bunlarda da görebileceğiz. Sistemimi çalıştırıyorum. Öncelikle login yaparak bağladım. Start butonuna bastığımda çalışmaya başladı. Saniye aralıklarına göre lambanın değiştiğini görebiliriz. Ondan sonra bir saniye duracak ve motor kendini tekrardan başlatacak. Stop butonuna basmazsam aynı şekilde periyodik çalışmaya devam ediyor. Stop butonuna geçiş esnasında basacağım ve nerede olursa olsun durduğunu göreceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.